Selam herkese, günaydın. Yeni bir vloga hoş geldiniz. Alman Kızı Dilek'in kanalına. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Yormanızı Allah'tan dilerim arkadaşlar. <coughs> 8 derece ama sanki hissetme böyle 3-4 derece gibi. Çok soğuk. Evet, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İyi olmanızı Allah'tan dilerim. Dedim mi bilmiyorum ama bazen böyle ufak bir Alzheimer'lık oluyor. Ben de işte <laughs> demenzlik unutuyorum. Sordum mu acaba, sormadım mı diye tekrardan teyit ediyorum size. Evet, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat? Evet, gene yoktum. Dilek niye yok? <laughs> Ya inan o kadar çok yoğun, o kadar çok stresli geçiyor. Kendim böyle hasta olacakmışım gibi sürekli uyuma hissi falan daha böyle içimden böyle bir şey var. Hani hasta olacağım ama olamıyorum böyle. Kıpırdayamıyorum. <laughs> İnanın ne geziyorum ne tozuyorum, hiçbir şey yapmıyorum yani. Bundan 2 gün önce, dün değil aynen evvelsi gün şeye gittim. Görümcemin kızının yanına bir kahve içmeye gidebildim. Bir de sadece annem alışverişe falan götürüyorum. Yani evden çıkmıyorum. Çıkasım yok. Hiçbir şey yapasım yok. Biraz ortayı toparlıyorum. Geri yatıyorum. Şunu yapıyorum. Geri yatıyorum. Öyle yani. Vaktim geçiyor. Mesela videom vardı. Edit yapmaya bir türlü böyle bir motivasyonum yoktu. Dedim dün kalk Dilek, ne yapıyorsun dedim. Bu ne dedim. Kendine gel, bu sen değilsin dedim. Ondan sonra ne yaptım? Oturdum video edit yapmışım. <laughs> Neyse. Hadi görüşürüz. Evde görüşeceğiz ha diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, hemencik şöyle mutfağı topladım. Bir yandan çorbamı vurdum önce. Ben biraz ters işlem yaptım. Normalde pirinçle yapılıyor. Thermomix'in tarifi pirinçle. Ben de önceden yarmaları ve nohutları haşladığım için sonra soğutup buzluğa kaldırdım. Böyle porsiyon porsiyon yaptım. Biz çünkü daha çok böyle yarmalı, nohutlu yiyoruz. Bunu <laughs> iki seferdir böyle yapıyorum ve iki seferdir de çok güzel oldu. İçindeki de güzel oluyor. Ama içinde sadece belli bir kapasite olduğu için ben de böyle büyük bir tencere yapmak istediğim için aslında unu daha fazla koyup daha koyu yapabilirdim ama dedim ki geçen yaptım, hoşuma gitti. Haşladığım yarmayı önce suya koyuyorum. İsterseniz onu sıcak suda tutup sonra da üstüne ekleyebilirsiniz. Hani kesilmesin diye soğuktan sıcağa. Sadece ayranını karıştırdım. İçinde böyle bazı beyaz şeyler var. O yoğurttan kaynaklanıyor arkadaşlar. Normalde ben ya ömür ya da şey kullanıyorum. Kapadokya süzme yoğurdu kullanıyorum. Bu süzme yoğurt da böyle çünkü dün makarnanın üzerine koydum. Değişik böyle pütür pütürdü üstü. Değerlendireyim dedim hem bozulmasın. Evet böyle o yüzden. Bir de sararması ışıktan dolayı geliyor. Yani şöyle baktığım zaman bir şey yok. <laughs> Uzaktan bakınca bende böyle sarı sarı noktalar var. O ışıktan. Evet, nanemi yaktım. Malzemelerini koydum. Aynı üstünde yazdığı gibi. Her şey aynı. Sadece ters bir işlem yaptım. Evet, bugün sadece çorba ve 2 günlük poğaçalarımız var. Kalan yazık günah çöpe gitmesin. Onları buna bandırıp yiyeceğiz. <laughs> Değerlendireceğiz. Daha doğrusu şimdi kamerayı çevireceğim. Evet, bugün sadece bunu yapıyoruz dediğim gibi. Yanına belki turşu falan çıkarım. Bizde her iki yemek gitmiyor maalesef. Bunu yaparsam onu yaparsam yemeklerin çoğu kalıyor ve ziyan oluyor. O yüzden ya çorba, hani Ramazan ayı dışında ya çorba, misafir gelmediği zaman da hani bu tarz ya yemek ya çorba. Misafir geldiği zaman da tabii ki hem çorba hem yemek. Neyse. Evet arkadaşlar, spordan geldim. Spordan geldim. Banyo sırası vardı. Şuraya bir uzanayım dedim. Uyuyakalmışım. Ondan sonra annem geldi falan filan. Bir kahve içtik, o kahve bu kahve derken bayağı bir zaman geçti dedim. Bari çorbadan başlayayım dedim. O arada makineyi falan başladım. Mutfak toplanmış olur. Salona bir süpürge çekeceğim. Aşağıya da Berat çamaşırları indirsin. Şuraları bir süpürüp silerim birazdan. Aslında bugünlük benim işim bu kadar. Ama size bir söz verdim. Kahve makineyi temizleyeceğim. Birazdan aslında düşünüyorum. Yarın sabah temizlesem daha mantıklı. Niye? Niye diyeceksiniz. Gün ışığında daha iyi çekiyor kamera.
Yarın sabah zaten bu vlogu burada bitirmiyorum tabii ki. Yarın hem onu göstereyim size hem yarın da güzel bir yemek tarzı bir şey yaparız ya da poğaça tarzı, bilmiyorum, bir şeyler yapacağız. Evet yani yemekle alakalı. Evet, Thermomix'imi kullanıyorum. Yani dekor olarak durmuyor bende. Şimdi hemencik şunu yıkayacağım. Ondan sonra bu işleri halledeyim. Süpürge falan. Ev aslında çok dağınık falan aslında normalde değil. Yapacak işlerim ufak tefek çok. Ama artık yavaş yavaş adapte olmaya başladım. Hem işime, her şeyime. Evi kaba işlemini toparladığım için artık böyle daha rahat hem video çekerim diye düşünüyorum. Diyeceğim diyorum ya. Vallahi bak unutuyorum çünkü. Ben de inanın demens başladı yani. Çoğu şeyi unutuyorum. Öyle böyle unutmuyorum yani. Geçen koltuğu ölçeyim diye kalktım. Metre alacaktım. Ayağa kalktım. Ne için kalktım unuttum. O an unuttum. Yani yok böyle bir şey. Neredeyse yarım saat uğraştım uğraştım. Ondan sonra aklıma geldi. Demin de annem dedi benim kartlarım nerede? Daha dün elimdeki kartlar ortada yok. Neyse bayağı bir böyle bir sıkıntılarım var. Bu ara herhalde böyle yoğun stres falan işte narkoz falan diye düşünüyorum. Ama ondan önce de vardı. Şu an daha yoğun. Heh. Aklıma geldi. Evet, ben bugün sıvı gün yapıyorum arkadaşlar. Sadece sıvıyla besleniyorum. Yani kahve, çay, bitki çayı, su, çok çok su, aşırı şekilde bol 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 arkadaşlar. Çünkü vücudunuzun susuz kalmaması gerek. Yani bu sıvı günde lütfen böyle şeylerde çok çok dikkat edelim. Böbreklerimize falan vurmasın. Ha, aşırı da içmeyin de yani. <laughs> Hani çünkü sonuçta kahve de içiyorsunuz. Bugün belki 4-5 fincan kahve içtim. Fincanlarım ama <laughs> kupaları kullanmıyorum. Şöyle ufak 200 milimlikler falan var ya, onu kullanıyorum ya da 220. Evet, bugün böyle baktım öğlene kadar bir şey yemedim. Hadi dedim bugün sıvı gün yapayım. Çünkü sıvı günde kendimi çok iyi hissediyorum. Hani evet yoruluyorum, açlık var ama açlığı hemen hissetmiyorsunuz. Böyle belli bir saatten sonra bir şeyler arıyorsunuz. O vakti de böyle bir şeyle kendinizi avuttuğunuz zaman mesela bir kahve içip bir şey okuyup ya da bir uzanma ya da telefonda bir şeye bakma. O an o açlığı ben unutuyorum. Bana o sadece sıvı günü ne yapıyor mesela? Yani böyle karnımın içine yapıştığını hissediyorum. Sanki böyle bir vücudumda bir hafiflik, hiçbir şişlik yok. Bakın normalde ben ekmek, peynir, şunu bunu bir şeyler yediğim zaman gluten, işte laktoz falan. Şuradan şöyle gösterebilirsem. Evet, bakın karnım şu an düz, görüyorsunuz mu? Şurada bir şişlik var. Şöyle göstereyim. Bu şişlik de neden kaynaklanıyor? Deminden beri biraz ortada bir şeyler toparlamıştım.
Yere eğildiğim zaman oluyor. Böyle orada böyle bir sertlik oluyor ve öne top gibi ufacık böyle toplanıyor. Önce daha büyüktü. Şu an ufak ufak toplanıyor. Demek ki oradaki bütün sıvılar oraya birikiyor. Dediğim gibi önceden daha yoğun çıkıyordu. Şimdi böyle çıkıyor. Bir de gluten ve laktozdan uzak durduğum zaman şişme olmuyor. Mesela çekirdek, ceviz, fıstık, fındık yani onlardan da karnım şişiyor. Yani şimdi gastroenterologiye gideceğim. Bir gıda alerji testi, artık nelere karşı vücudum alerjik gösteriyor, ona baktıracağım. Onu da sizde tabii ki paylaşacağım. Neler nasıl oluyor falan filan. Kesinlikle ben bir yaptırayım. Ondan sonra size nasıl yaptırdığımı falan <laughs> söylerim. Siz de tabii ki biliyorsanız bana muhakkak bu videonun altına yazın. Çünkü diyorum ya, şu an mesela hiç yemek yemediğim için bugün çok böyle kendimi hafif, çok rahat hissediyorum. İşte bakalım hayırlısı neyse, ben şu çorbayı bir karıştırayım, ona görüşürüz.